Merhaba çocuklar. Bugün ek fiil, diğer bir ismiyle ek eylem konusunu işleyeceğiz. Ek eylem, ek fiil nedir biliyor musunuz? Aslında bu bir çekim ekidir. Peki bu ekler nedir? Dır, idi ve imiş ekleridir. Bunların çocuklar iki tane görevi vardır. Bu iki görev şudur. İsimleri yüklem yapmaları ve fiilleri birleşik çekimli yapmalarıdır. Hemen bakalım nasıl oluyor? İsimleri nasıl yüklem yapıyor? Ufuk çok iyi bir personeldir. Personelmek diye bir şey yok değil mi? Burası bir isim. O zaman dırdir ekini alarak bunu yüklem yapmış. İkinci cümlemize bakalım. O akıllı bir çocuktur. Çocukmak diye bir şey yok. Değil mi çocuklar? Bakıyorum isim. Yani mastar eki getirip deniyorum. O zaman çocuktur dediğim zaman yine bu ismi yüklem yapmış oluyorum. Merve değerli kitaplar satan bir kitapçıdır. Kitapçımak yok. İsmi ne yapmış? Dır eki alarak yine yüklem yapmış. Bugün çok ama çok mutluyum. Mutlumak diye bir şey yok. Bu eki alarak yine ne yapmış çocuklar? Bunu yüklem yapmış. Şimdi çocuklar bir de şunu yapabilirsiniz. Bunların olumsuzu değildirle yapılır. Personel e, mamak diye bir şey yapamayız değil mi? Personel değildir, çocuk değildir, kitapçı değildir, mutlu değildir. Ek fiil alıp isim olan, e, yüklem yapan kelimelerin olumsuzu değildir ile yapılır. Peki fiilleri birleşik çekimli yapar demiştik. Fiilleri iki zamanı birleştirerek birleşik çekimli yapar. Nasıl yapıyor bunu? Küçüklüğünden beri çok okurdu. Okur. Her zaman okursa ne yapıyorum? Burası geniş zaman eki. Du nedir peki? Geçmiş zaman eki. O zaman bir tane zaman eki bir zaman eki ile birleşerek birleşik zaman eki alıyor. Yani artık birleşik çekimli oluyor. Çünkü iki tane zamanı birleştiriyor. Türkçe'de her şey ismiyle müsemma, birleşik çekimli, birleşik iki tane zaman. Annesine hiç böyle saygısızlık yapmazdı. Bu ne yapıyor çocuklar? Geçmiş zamanın olumsuzuyla yapıyor bunu. Ar, er ekinin geniş zamanın olumsuzu mazla yapılır çocuklar. O yüzden bu da yani geniş zamanın olumsuzu olduğu için gizlenmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu da birleşik zamanlı oluyor. Hemen bakıyorum. Defterine çok iyi notlar tutuyormuş. Yor şu anda yapsaydı ki şimdiki zaman ekiydi. Muş da geçmiş zaman eki. İki tane zamanı yine birleştirmiş oldu. Burada da olumsuzuyla yaparak yine birleştirmiş oldu. Ne yapmış oldum? Birleşik zamanlı fiil olmuş oldu çocuklar.
Peki ek fiilin olumsuzu mame ile değil, değil ekiyle, değil kelimesiyle arkadaşlar yapılıyor demiştik. Bunu da buradan göstermiştik. Bunu da unutmayalım. Peki çekim ekiyle yapım ekini de tekrar bir hatırlatmak istiyorum size. Bu çok önemli. Mesela göz kelimesi tek başına bir isim değil mi? Ama zihnimizde canlanan şey buradaki göz resmi. Ama ben buna bir ek getiriyorum. Diyorum ki gözlük. Artık benim zihnimdeki resim göz değil, gözlük oluyor. Zihnimdeki resim değişiyorsa bu bir yapım ekidir çocuklar. Hemen buna bakalım. Gözlük, çü. Artık lükün de üstüne çü eki gelmiş. Yine zihnimdeki resim buyken bu sefer buna dönüşmüş. Yani zihnimde gözlük satan bir adama dönüşmüş ya da e, gözlük satan bir dükkana dönüşmüş. O zaman bu da bir yapım ekiydi çocuklar. Şunu unutmayın. Ek fiil ekleri çekim ekiydi. Yani personeldir dediğim zaman zihnimdeki personel ekini dır eki değiştirmiyor. Çocuktur dediğimde çocuk resmini değiştirmiyor tur eki. Yani buradaki gibi zihindeki resmi değiştiren bir yapım eki değil, çekim ekidir.